Bugün Deniz tersanedeki işi bitirince dönüyoruz.
E?
Misafirliğimiz de kazasız belasız bitti.
E?
Abine söyleyeceğim.
Ha? Söyle. Kesinlikle söyle. Ay ben de diyorum ki bu iki gündür niye böyle sessiz sessiz duruyor acaba diyorum ama meğersem fırtına öncesi sessizlikmiş. Ay hazır ben buradayken beni de şu köyümün tepelerine gömsünler canım. Olsun be. Vallahi ben zaten yaşadım yaşayacağım kadar. Ama yok.
Bundan sonra seni öperek susturacağım demiştim. Neyse ben gittim abi yanına.
Hayır bir de şu zerre kadar beni ciddiye almıyor ya. Uyuz. <clears throat> Hadi bakalım.
Yalın. İçimde bu konuşmanın hoşuma gitmeyeceğine dair bir his var.
Bu biraz göreceli bir kavram abi.
Peki. Dinliyorum.
Abi ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Sonra muhtemelen sen bana bayağı bir sinirleneceksin. Ama en azından konuşmam bitene kadar beni yaşatırsan finali için bir umut olur. Abi ben Defne'yi seviyorum. O da beni seviyor. Yani kısacası biz birlikteyiz. Bunu bilmen gerektiğini düşündüm abi.
Bilmem gerektiğini düşündüm.
Aynen abi. Şimdi seninle el sıkışıp aynı masaya oturup evinde misafir olurken diğer tarafta sana, sizin gibi bir aileye yanlış yapamam. Şimdi istersen bağır, küfret, saldır. Bir kereliğine mahsus boynum kıldan ince.
Bu ağır oldu işte. Toprak abi. Toprak abi dur. Kahretsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.